Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çorap kenarı nasıl yapılır onu göstereceğim. Sade tek renkle yapıyorum. Daha önce iki renkle yaptığım için diğer videomda yorumlarda tek renkle bir de kenarları istemişlerdi. Yoğun üzerine ben yaptım. Başlarda ve sonlarda yapılır kenarlar. İki tane ilmeğim kaldı. İki tanenin arasına şişimi koyup sonra bir tane ilmeğe çevireceğim. Daha sonra yani buradaki şişimden bir tanesini ilmek alarak diğer tarafa geçireceğim. Sonra tekrar iki tane oluyor. Yani ne eksilme oluyor ne fazlası oluyor. Kenar böyle yapılır. Son iki tane ilmek kalınca tekrar yapıyorum.
Tekrar iki tane ilmeğim kaldı. Yani kenar olan yerlerde bırakıyorum zaten. Sonra iki tanesini koyup bir tane ilmek çevirerek diğer tarafa koyuyorum. Bakın nasıl koyduğumu koyun. Böyle. Tekrar böyle devam ediyorum. Tekrar iki tanesini bıraktım. İki tane ilmek bıraktım. Daha sonra şişimi tekrar ikisinin arasına koyup çıkarttım. Daha sonra diğer tarafın ilk ilmeğini koyuyorum tekrar. Genellikle sizlere sadece kenarları göstermeye çalışıyorum. Yani kafanız karışmasın diye. Tekrar devam ediyorum. Sadece düz şeklinde gidiyorum. Kenarlarda da iki tane ilmek bırakıp sonra bir tanesini çevirip daha sonra diğer şişimin ilk ilmesine koyup tekrar iki tane ilmek oluyor. Yani bu kadar, çok basit aslında. Tekrar koyuyorum. İki tane ilmeğim kalmış. İki tane ilmek. Daha sonra ikisinin arasına koyup çıkarttım. Sonra bu şişimin ilk ilmesini bak. Şişimin tam içine koyup daha sonra çıkartıyorum. Yine iki tane ilmek oldu aslında. Yani ne eksildim ne fazla yaptım. Hiç farkı yok. İşte kenarlar böyle yapılır. Daha fazla detaylar öğrenmek için bana abone olmayı, bildirim açmayı, yorum kısmında yorum yazmayı unutmayın. Şimdiden hoşça kalın arkadaşlar.